Ahmet çıktı.
Niye bıraktılar bu herifi ya? Ne bakıyorsun?
Sakin.
Ne? Ne? Sakin! Gireceğim ya. Niye saldınız bu herifi?
Hala ne bekliyorsunuz burada?
Niye bıraktınız bunu? Ha? Çocuğumu kaçırdı diyorum, anlamıyor musunuz? Anlamıyor musunuz?
Hakan Bey, şu an Ahmet'i ya da başkasını suçlayacak bir durumumuz yok. İfade verdi gitti. Siz de evinize gidin, yapacak bir şeyimiz yok. Olay bir kaçırma vakasıysa bir telefon edebilirler. Bir haber gelebilir. Evinize gidin lütfen siz de.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk babaanne.
Ne oldu? Yüzünüz niye asık öyle?
Osman nerede?
Osman içeride oynuyor.
Zehra kayıp babaanne.
Nasıl yani? Ne diyorsun sen? Ne diyor bu?
Tamam, tamam babaanne. Anlatacağız, gel. Oturalım bir.
Ne diyorsun sen?
Tamam gel anlatacağım sana.
Zehra kayıp.
Gel otur şöyle.
Nasıl kayıp? Anlatsanıza ne oldu?
Ablam Zehra'yı gezmeye götürmüş. Sonra bir an boş bulmuş. Zehra'yı gözden kaçırmış. Bir bak, bir bakmış Zehra bebek arabasında yok. Biz de polisten geliyoruz şimdi.
Anam babanın haberi var mı?
Var var babaanne. Onlar da karakola geldiler. Şimdi ablamdalar. Onları oraya bıraktık, biz de buraya geldik. Oh. İyi misin babaanne?
Hakan ne olur beni suçlamaktan vazgeç artık. Ben yeterince kendimi suçluyorum zaten. Ben orada Ahmet'i tesadüfen gördüm. Her şey bir anda oldu.
İyi tamam. Diyelim senin bir suçun yok. Yine de Zehra'yı Ahmet kaçırmış olamaz mı? Adam belki intikam almak istiyor. Ne biliyorsun? Ha?
Ben gördüm Hakan, ben gördüm. Ahmet'in hiçbir suçu yok. Boşuna günahını alıyorsun.
Ha, bu kadar eminsin yani.
Evet.
Ya çocuklar ne olur Allah aşkına. Yapmayın, bir sakin olun. Boşuna nefes tüketiyorsunuz ne olur. Berrin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.